Herkese selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Rüya. Bugün sizlerle birlikte bir günümü çekeceğim her zamanki gibi. Arkadaşlar şimdi çok hızlı bir şekilde hazırlanacağım çünkü e, spor kulübüne gidiyoruz. Annem, babam, ben, kardeşim hep birlikte. Ama daha kayıt olmadık. Yani oraya bir gezeceğiz, içeriye bir bakacağız. Eğer olursa da kayıt olacağız bugün. Öyle arkadaşlar, yani çok heyecanlıyım. Ben uzun zamandır yaklaşık bir senedir falan anneme diretiyorum sürekli. Beni spora yazdır, spora yazdır, spora yazdır diye. Anne iyi ki video çekiyorum dedim. Neyse arkadaşlar, şimdi çok hızlı bir şekilde hazırlanıyoruz. Üstüm falan giyindim. Yani öyle çok özenmedim çünkü hem hava soğuk arkadaşlar. Hem de zaten şu an öyle bakacağız sadece. Parfüm sıkacağım. Bu yeni aldığım parfümü gerçekten çok beğendim. Ama bir tık dediğim gibi kadınsı. Şimdi bu süpürge gibi saçlarımı halletmeye çalışacağız. Sonra makyaj yapacağım. Ve çıkacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şu an kamera titriyor büyük ihtimalle çünkü e, kurutma makinesinin üstünde ve kurutma makinesi çalıştığı için de zzzz falan oluyorsunuz. O yüzden burada hızlandıracağım. Saçlarımı yaptım arkadaşlar. Yüzümü, yüzünü, yüzümü nemlendireceğim. Ee, öyle. Bugün eğer e, annemler falan beğenirse şey, yarın başlayacakmışız. Dedi bugün gidip ne yapacaksın? Yarın bir gideriz yani. Son, onu da size vloglarım. Acaba şey mi yapsam diye düşünüyorum. İşte arkadaşlar bugün okeylersek yarın başlıyoruz. Yarın da size video çekerim. Bugün öyle bir gezeceğiz. İçini falan da size gösteririm. Ben e, güzel bir spor salonu diye duydum. Normalde bir şey e, Kadıköy'de bir yere gidecektik. Sonra başka bir yer bulduk. Öyle. Yani bizim bir komşumuz oraya gidiyor. Bayağı da yakın zaten. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Bütün yüzümü boca ettim. İlk defa erken hazırlandım. Evet, kimse beni tınlamadı. İlk defa mahalle dışına kötü bir kombine çıkıyorum. Yani bu ne? Okul kombini benim için. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi çıkıyoruz. Annem istediğim ceketi almış. Ee, Videolarda bahsediyordum. İşte Zara'dan ceket istiyorum diye. Annem de hediye olarak almış bana. Bunu giyeceğim şimdi. Hiç başka bir şey kombinleyemem. Öyle. Evet arkadaşlar, gerçekten ee, benim bir sonraki on yıl boyunca giyeceğim kombi. Oğlum bu hava ne ya? Öne mi oturdun? Ah kafam. Ee, baba ya saçma mı?
Şeyin düşer, takipçilerin düşer.
Babamla ee, ben arka koltuğa geçtim. Kardeşim öne geçtiği için. Annem de burada. Emniyet kemeri. Evet, minibüsle falan da giderim ben.
Sen mesela ben gitmediğim zamanlarda atlarsın. Bazen mesela arkadaşını da alır götürürsün.
Hı hı. Geldik arkadaşlar. beş dakika falan sürdü yani yol. Öyle.
Benziyor gençler sizce?
Bence de. Arkadaşlar geldik. Bu şekilde. Kemerimi çıkaramıyorum tırnağımdan. Oğlum. Beni bıraktılar ya. Önden gidiyorlar. Su birikintisi. İnşallah annemler okeyler yani. Bayağı güzel duruyor. Şöyle. Soyunma odası böyle. Bence güzel. Okey. Tam benlik. Bu arabası falan. Gerçekten. Arkadaşlar spor salonuna üye olduk. Ee, şimdi eve gidiyoruz. Şimdi eve gidiyoruz. O şekilde yani. Yarın geleceğiz. Onu da size vloglarım. Ama farklı bir gün atarım büyük ihtimalle.
Ne hissediyorsun? Ee, kardeşim, ben ve babam yazıldık.
Evet.
Öyle.
Çok mutluyum.
Yarın işte... Ben niye arabada şapkayla duruyorum?
Evet.
Bence de. Yarın işte üçümüz geleceğiz. Gireceğiz.
Ne yapıyorsun?
Anne nasıl araba sürüyor?
Ne gelsin unuttum.
Şimdi arkadaşlar şoka geldik. Bir şeyler alacağız.
Ablamın değildi.
Arkadaşlar şimdi eve geldim. Üstümü bile değiştirmedim yani. Size video çekeceğim için. Ay. Üstümü çıkarıyorum arkadaşlar. Öyle. Mutfağa gideceğim. Bir tane magnum yiyeceğim. Yazdan beri dondurma yemedim. Magnum yemeye gidiyoruz şimdi. Arkadaşlar çok yani şükür olsun. Evde spor yaptığım günler bitti. Bundan sonra spor salonuna gireceğim işte.
Zaten ablam bir tane videosunda vardı. Şurada bir tane spor yapıyor.
Evet. Artık evde spor yapmayacağım. Şimdi e, birazdan sizinle birlikte yarınki spor çantamı hazırlayacağım ama onun öncesinde şuraları bir toplayacağım. Ay Miko'ya bakar mısınız? <laughs> Neyse şimdi odamı toplayalım. Arkadaşlar yani yapacak pek bir şey yok. O yüzden yani ben de böyle yatıyorum. Çekecek bir şeyim de yok artık. O yüzden videoyu burada bitiriyorum. Yarın size bomba gibi video çekeceğim. Bence gerçekten güzel olacak. Hem böyle yüzerken falan suyun altında çekmeyi düşünüyorum. Böyle yaz vloglarını özletmeyecek tarzda. Umarım hoşunuza gider. Bugünkü videom bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.